BASKİL Muhtarlar Derneği, Elazığ Baskilliler Derneği ve Malatya Baskilliler Derneği, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na kahraman şehidimiz Fethi Sekin anısına yapılan külliye için ilçe halkı adına teşekkür ederek plaket verdi.
İzmir Adliyesi'ne yönelik 2017 yılında teröristler tarafından düzenlenen hain saldırıyı önleyerek yazdığı kahramanlık destanıyla ismi tüm Türkiye'nin kalbine kazınan Şehit Fethi Sekin anısına Elazığ Belediyesi tarafından Baskil ilçesi Doğancık köyünde inşa edilen Şehit Fethi Sekin Külliyesi'nin açılışı şehidimizin şehadetinin 5. yılında açılmıştı. Baskil ilçesinde yapılan külliye ilçe halkı tarafından memnuniyetle karşılanmış, şehidimizin isminin külliyede yaşatılacak olması nedeniyle Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na teşekkür etmişlerdi. Baskil Muhtarlar Derneği de ilçe halkı adına Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nı ziyaret etti. Kahramanlık destanı yazan Şehit Fethi Sekin adına yapılan külliyenin Elazığ Belediyesi tarafından tamamlanarak hizmete açılmasının kendileri için önemli olduğunu ifade eden muhtarlar, Başkan Şerifoğulları'na teşekkür plaketi verdi. Elazığ Baskilliler Derneği Başkanı Naim Aslan Mirza ve yönetim kurulu üyeleri de Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları ile bir araya gelerek ilçelerine sundukları katkıdan dolayı Başkan Şerifoğulları'na teşekkür etti. Elazığ Baskilliler Derneği Başkanı Naim Arslan Mirza tüm Türkiye'nin kalbine adını yazdıran Fethi Sekin'in Baskilli olmasından gurur duyduklarını belirterek isminin Elazığ Belediyesi tarafından yapılan külliyede yaşatılmasından memnun olduklarını söyledi. Elazığ Baskilliler Derneği Başkanı Naim Aslan Mirza Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na teşekkür plaketi verdi. Malatya Baskilliler Derneği de Başkan Şerifoğulları'nı ziyaret ederek Fethi Sekin Külliyesi'ne verdikleri katkılardan dolayı teşekkür etti. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları da şehidimiz Fethi Sekin'in isminin ve kahramanlığının yaşatılmasının kendileri için önemli olduğunu belirterek Baskil Muhtarlar Derneği, Elazığ Baskilliler Derneği ve Malatya Baskilliler Derneği'ne teşekkür etti. Toplam 2500 metrekare alan üzerinde 800 metrekare kullanım alanına sahip külliye bünyesinde toplantı, konferans, sergi salonları, 4 adet atölye, mesleki eğitim ve beceri kurslarının da yer aldığı külliyede Şehit Fethi Sekin'e ait özel eşyaların, resmi görev kıyafetlerinin ve kendisini daha yakından tanıtacak materyaller de yer alıyor.